Merhaba değerli izleyiciler. LİKYA Yıldızları anketinde yer alan yılın başarılı iş adamlarını sizlere tanıtıyoruz. Bilal Polat, Candan Pekel, Dilaver Acar, İsmail Aydilek, Mutlu Demirtaş, Mehmet Göksu, Muzaffer Konakçı. Değerli izleyiciler, bir hatırlatma yapalım. Hangi iş adamını başarılı buluyorsanız görselleri üzerindeki numaraya bir defaya mahsus oy vermeniz gerekiyor. Yani bir telefonla bir adaya bir kez oy kullanabilirsiniz.